Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepinize hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle Toca Boca World oynayacağım. 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı biliyorsunuz. Onunla ilgili olacak. Herkesin bayramı kutlu olsun. Arkadaşlar videoyu çekmemin sebebim okulum olması. Ses çekiyorum artık. Hadi o zaman videomuza başlayalım. Nasıl olmuş ya? Dur video çekeyim. Ya kamerayı hazırlamış zaten. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben bu başları yapamıyorum. Çok iyi biliyorum. Neyse hazırlanacağız bugün. Bayram biliyorsunuz. Bayramınız kutlu olsun. Arkadaşlar makyaj malzemem yok. Çıldırıyorum ama neyse. No problem olsun. Sakiniz. Bunları giyiyoruz hemen. Bonks değil. Arkadaşlar hazırım şimdi babamı uyandırma savaşı. Eskiden annemi uyandırıyordum. Şimdi babamı uyandırıyorum. Çünkü anneme yani birazcık acıyorum ya. Neyse gelin şöyle kamera yapayım. Köpekleri ağlamayın. Ağlamayın. Dur vanilya ya. Ay lali. Dur lali. Baba. Başladı cebelleşme. Giyiniyorum kızım, çıkacağız hadi. Eski anıları biraz hatırlıyorum. Aa! Çok komik. Ana dur video başlatayım. Anne ben başladım. Arkadaşlar özür dilerim. Anne ben videomu başlattım. Tamam. Ben de başlattım. Ya ben senin bunu oturacak dinle. Gelin arkadaşlar biz biraz burada oturak. Şarkı açacağım, dinliyorum sabahları. Allah'ım yarabbim. Hayatım gel video başlayalım. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün bebişimle beraber hazırım. Tabii her zaman kıyafetimi giyeceğim. Başka ne giyeceğim? Giyeyim. Yol uzun ben beklerim günahım. Ya bu oda çok dağılıyor ben hamileyken. Bir düzen koyacağım. Gitsin mi? Düzen koyacağım. Hayatım ben ne giyeyim? Şunu giyeyim. Arkadaşlar Atatürk tişörtü falan yok bizde.
Burada arkadaşlar alırım varsa ama Toca Boca yapmıyor. Yapsa. Neyse. Hadi videomuza geçtik. Arkadaşlar gözlük vazgeçilmezlerim. Bunu takacağım. İstemedim takayım. Ben de takayım. Tek gözlüklü. Burada ne vardı? Ben banyodayım. Ya ben gireceğim. İkimiz gerek şeyli değil. Kızım sen banyoya girdin mi? Yo ben girerim şimdi. Onun bakımı uzun. Aa, aman zaten biri gelmiyor oyuna. Hadi şu bakımı benim. Al şu suyu. Hayatım. Ben de yani tıraş yapacağım. Arkadaşlar yine sıkıcı haber yine. Merak etmeyin, ben video başlatmadan önce bir şeyler yapmadım. Yapmayacağım. Makyajım da yok zaten. Arkadaşlar şu fotoğraftaki beni görüyor musunuz? Ne, ölmüş gibi buraya koymak istemedim, o yüzden böyle. Hep bir türlü gözlüğümü geri almadı. Gittik orada kaldı. Neyse. Gelin bakayım köpüşlerim. Mahallecek gelin demedik. Köpüşlerim dedik. Ha pisicim sen üzüldün. Gel tatlım. Arkadaşlar tek kedimiz var. Ay sen gelmezsen olmaz pofuduk. Lela. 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 Vanilya. Karamel bunun ismi, ben pofuduk diyorum. Bunun ismi. Anne kedinin ismi neydi? He. Unuttum. Tatlım senin ismin ne? Arkadaşlar işte bir şey ya. Bir şey işte neyse. Ciddi unutuyorum ya ben. Hepsinin kısa isimlerini hatırlıyorum. Kedinin tek diye. Aşkım üzülmüyorsun değil mi? Dur gece lambalarımızı kapatalım. Arkadaşlar evi kapatınca bir karanlık basıyor resmen. Lambaların genellikle aydınlatıyormuş yani. Evimiz çok perdesiz olmasına rağmen. Arkadaşlar eve daha yeni taşındık, o yüzden çok eksik var. Ama benim odam tam. Çok eksik. Çok eksik. Anne hadi çıkak.
Bizim işimiz bitmedi kızım, sen aşağı git. Okey. Geldik. Burada ikinci katımı şöyle gezdireyim size. Buraya giriş çok güzel. Her yere bayıl. Arkadaşlar bir tane daha kedi var ama bizden saymıyoruz onu. Bakın bunları ben yaptım. Annem olmadığı sürece her şeyi ben yapıyorum, o yüzden alış. Arkadaşlar babam buraya temizleyecek. Düzenleme yapıyor. Burayı falan. Gözlüğüm burada. Almışlar çakallar. Tablet orada. Ama ablam gittiği için bana bilgisayar verdi. Arkadaşlar şimdi sabah yemek için kendime ne hazırlasın? Tost ekmeği var mı? Heh, arkaya. Yok. Olsa çok güzel bir şey yapacaktım ama yok. Ben bak şey bu sütü çek. Aa, sütü de elimden düştü. Süper taklayıcı. Hoppa. Arkadaşlar sen niye buzdolabında diye sormayın. Annem hamileyken evin yemeklerini ben yaptığım için yani izin veriyorlar, ben de yapabiliyorum o yüzden. Babam da şurayı hiç düzenlemiyor. Halam var yani komşumuz, oradan alıyorum eşyalarımı artık. <laughs> Neyse ki. Biraz oturma keyfi yapalım. Onlar da gitsin o zaman. Televizyon açık. Ay benim kuzucuğum. Gidebilirsin. Aa, kapalı mı? Ay kamera gitti. Gel bakalım. Keyfin. Arkadaşlar burada başta çıkabilir miyim dedi. Aa, tabaklar orada. Bir duyuyor mu? Midem bulandı. Cookie sen misin? Neyse. Oynasın orada şimdi. Neyse arkadaşlar ben artık uzanıyorum. Annemlerde görüşürsünüz artık. Annemler gelince görüşeceğiz zaten. Hayatım benim işim bitti. Benim de bitti. Hadi gel çıkalım. Kızışım. Hayatım al şunu. Ha, kamera nerede? Ya Marmelade sen de bize gel. Ay. Lela. Kamera nerede cidden? Ben koşturamayacağım. Ben koşturuyorum onu da ben. Kamera yok hayatım. Yani inanamıyorum şu an. Neyse ya İzninkinden çıkarız. Lela gel bakalım.
Aşağıda kaydı başlat. Evet, aşağıda kaydı başlat. Tamam baba. Ya baba benim ismim Lala deme. Tamam kızım ya, karıştırıyorum. Neyse arkadaşlar biz dışarıda buluşuyoruz. Burada benim ismim Elif. Karıştıranlar olabilir. Evet arkadaşlar gidiyoruz. Kalemini de alın. Lila baba. Neyse işte. Evet arkadaşlar şimdi bir aile tanıtma yapsın yine. Aynen Lila. Ay. Neyse işte. Arkadaşlar işte biz karı kocayız. Bunlar öyle. Bunlar zaten benim çocuğum. Bunu zaten tanıyorsunuz Elif. Böyle yani. Karıştırabilirsiniz diye dedim. Arkadaşlar maalesef bir videonun da sonuna geldik. Arkadaşlar. Bu video söz ikisi gelecek. İkisi gelecek, üçü gelecek, dört gelecek, beş gelecek belki. Bir dizi de gibi olacak bu. Bayram dizisi. Her bayramda çekebileceğim bir dizi olacak. O yüzden bir videomu daha kapatmıyorum. Çok üzgünüm. Söz bunun ikisi gelecek. Evet arkadaşlar, karakterlerin dediği gibi. Evet arkadaşlar, karakterlerin dediği gibi bir videonun da sonuna gelmiş bulunuyoruz. Video like at, kanala abone ol. Bu videoya 10 like gelsin. Bunun ikisini, üçünü, dördünü çekeceğim. Bunun devamını çektikten sonra bunu bir bayram dizisi olarak yapacağım. Yani o yüzden 10 like çık ya. Gelmezse part ikisi de gelmez. Böyle ortada kalırsınız. Öbürlerinin de part 2'si zaten gelmiyor artık. Başka videolar çekiyorum. Bakacağım artık. Yani 10 like ya. 10 like. Bunu dizi şeklinde yaparım. Bir de bunun ikisi gelir. Dediğim gibi like, abone. Abone olan bildirimleri açın. Bildirimleri açmak video anında haberdar olmak demektir. Evet arkadaşlar, bir videoyu da şöyle kapatalım. Neyse şarkımız açılmıyor. Şarkıyla yapmak istedim size bir video ama açılmıyor. Yapacak bir şey yok. Bir videonun sonuna geliyoruz artık. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın.